Selam arkadaşlar. Vallahi bugün ne yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Teren büyük ama maşallah hiçbir şey sığdıramıyorum düzgün. Böyle uzanıyorum, zorlanıyorum falan, bayağı bir bunalıyorum. Bir yer değiştirmek istiyorum. Bilmiyorum, şu gözlerde, şuraya bana yakın bir yerlerde şunları, şunları şuraya koymak istiyorum. Bakayım yapabileceğim mi? Tabii ki Poyraz daha e, iyileşemedi arkadaşlar. Gece yine ateşlendi. Şu anda yatıyor zaten. Göstereyim. Evet, burada yatıyor Poyraz'ım. Mecbur yine temizlik yapmak zorundasın yani. Şunu bunu verdim, kahvaltı yaptık arkadaşlar. Şunu bunu verdim ama çok hafiften ateşi var yani. Dün akşam acile getirecekti tekrardan. Ağladı, hani gitmek istemedi ya. Gitmek istemedi. Yani. Yatsın dinlensin bakalım. Yani öğretmeni kendisi, öğretmeni ay çok sallandı. Arkadaşlar öğretmeni hastaneden çıkmış. Şu anda durumu çok iyi Allah'a şükür. Maşallah öğretmeni düzeldi. Poyraz bir türlü düzel, düzelemedi. Antibiyotik değişti, şuruplan değişti ama maalesef gündüz biraz daha iyi, gece çok ateşlendi gene dün akşam. Sağ olsun babası ilgilendi. Ben yorgundum. Tabii ben ara ara kalktım baktım da baktım babası, babası var diye babasına bıraktım yani. Babası ilgilenmeseydi ben mecbur tabii ki ilgilenecektim. Şu anda işte burayla uğraşacağım bakayım. Vallahi şaşırdım ben burayla. Ne bileyim. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bunlar Poyraz'ımın pipetleri. Şurada alacağım. Şurada kahvemiz var. Aslında siliyorum ama yine de tamam, ben hiçbir şey yok. Şurada bitmiş. Arkadaşlar nasıl? Telegram'da sizin için. İşim içerisinde yani. Ben şöyle bir içine düzenleyeceğim. Şimdi ben vallahi şaşırıyorum ya, yemin ediyorum şaşırıyorum ya. Şuradan şöyle koymak istiyorum arkadaşlar. Tabii yok sanıyorum. Şekeri oraya koysam oraya girse. Şimdi Şimdi arkadaşlar Allah gerçekten ne yapacağım şaşırıyorum ya. Eskiden çok güzel yapardım, düzenli yapardım. Ama şimdi pek yapamıyorum, neden anlamıyorum. Bu neymiş? Bu, bunlar karenin. İkisi de zaten. İkisi de bu büyük. Bu da neymiş ya? Allah Allah Allah. Bunlar bu. Ne kadar zor değil mi? Düşeceğim, düşeceğim. Arkadaşlar temiz burada. Temiz şöyle bir su kapağını şuraya alayım. Buraya. Yemek kapaklarını da buraya alayım. Çünkü çok zor oluyor. Yani oradan alıyorum, oradan alıyorum. Yemek kapaklarını yapsa. Bakın arkadaşlar. Evet, şimdi ben buraya koymayı düşünüyorum. Evet. Şu anda kasenin de. Ben bunu yapamayacağım. Çünkü çok yoruyorum. Buram ağrıyor. Bu da kabak tabaklarım. Bunlar da olabilir. Evet, şunları yine ben yapıyorum. Yoğurt yapıyoruz. Bunlar da olabilir. Okey. Evet, yapalım arkadaşlar. Ama ben yapmıyorum tabii ki. Ben yapıyorum. Eşim. Bunları da yapıyorum. Bunları da kullanmıyorum. Ama yakın olsun. Borcam zaten bunu da atacağım. Bu da yapıyorsun. Evet. Aslında yukarıda yapmadan. Çünkü ben bunu alabilirim. Şu işte alabilirim. Onu ben almıyorum. Misal gelecek. Çocuklar gelecek. Ama onu alabilirim. Bunları yapıyorum. Tamam. Orası da işte. Burada. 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 Arkadaşlar temiz. Tertemiz. Geçer çünkü onu seviyorum. Orada da bunlar bunlar.
Arkadaşlar çok saklama kabım var. Hep marketten almıştım. Burada beslenme yeri. Buradan güneşe. Burası sevmedim ama yapacak şey yok. Burasını açmam lazım. Arkadaşlar kızım çok korkuyorum. Yani benden bir başka yere. Yazık. Orada bir serim var. Bir ayrı pencerem var orada. Ama maalesef onları nereye koyacağım bilmiyorum. Şöyle göstereyim. O sığmıyor. Bu da var, bu da var. Mesela biraz lazım bunlar. Bunlar aslında Allah işe, işe yaramıyor ama bilmiyorum. Tekrar alacağım herhalde. Ama şey de. Şey. Görüyorsunuz işte, büyük bir olsa. Arkadaşlar burada var. Arkadaşlar burada bir adam var. Adam burada var. Burada var. Ya ya ya. Bu bir var. Burası ilaç. İlaç yerimiz. Hiç iş yapasım yok. Diyorum vallahi da billahi hiç iş yapasım yok. Tamam ya. Bitti bitti. Eşim dedi ki markete git dedi. Dedim markete gidecek halim bile yok. Poyraz yatıyor. Bunlar da çocuklarım geldi, torunlarım bir şeyler içiyorlar.
Geldikçe. <laughs> Hiç yapasım yok. Vallahi hiç yapasım yok. Bunları da almıştım yazın. Şunu kullandım, bunu kullanmadım. Bunları koyacak yer yok şimdi. Ya. Bunu da atıyorum. Bunu da atıyorum. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Hep gitsin bunlar. Ee, işi istemeyerek yaparsan böyle olur. Ama gerçekten yani elim kolum kalkmıyor arkadaşlar. Ben de anlamadım. Hayret bir şey ya. Bakma mecburiyetten yani. Poyraz hasta olmasaydı bugün gemiye gidecektim arkadaşlar. Vallahi çocukların hastalığından her şeyi yapıyoruz ama düzelemiyorlar. Vallahi bunaldım ya.
<laughs> Ay istemeyerek iş yapıyorum. Var mı böyle bir şey? Arkadaşlar burada da böreğim var, böreğim. Dün akşam gerçekten e, eşim çok beğendi. Kıtırlığı gitmiş ama yine güzel. Sabah kahvaltısında yeriz dedik. Maalesef yiyemedik. İstemeyerek bir insan iş yapar mı? Vallahi üstüm. Öyle bir ağırlık olamaz. Yemin ediyorum. Çok ağırlık var üstünde. Sanki üstünden böyle kara tren geçiyor. Uçak mı deseydim? Vallahi hiçbir şey yapmıyorum, yapacağım. İstemsiz. Zeytinyağımız bitti. Markete gitmek lazım ama gidemem. Yemek de yemesinler bu gece. Allah Allah. Niye böyle oldu ben anlamadım. Bakın önünü çıkartıyorum, gerçek diyorum bak. Bugün yemek memek yok. Bugün hiçbir şey yok arkadaşlar. Vallahi ben usandım ya. Yemin ediyorum usandım. Mandalina yiyeceğim. Ne iş bitiyor ne bir şey ya vallahi. Her zaman, her gün aynı iş, aynı iş, aynı iş. Ne olacak bu böyle? Senelerdir iş yapıyoruz. Bu kadınların işi hiç bitmiyor.
Bana demek ki evde kalmak fazla iyi gelmiyor arkadaşlar. Evde çok kalınca herhalde bunalıyorum. Vallahi ben böyle iş yapmazdım ya. Tereklerimi çiçek gibi yapardım. Tereklerin içlerini. Ama yok da yani kafam bile almıyor. Yani nereye ne koyacağımı şaşırdım. Bilmiyorum. Beyin gitti. Demek ki belirli bir yaştan sonra hiçbir şey yapılmıyor. Portakal da Poyraz'ıma yapayım, çocuğuma da yesin. Yemiyor ki. İki ağzım bir şey atıyor ya. Vallahi arkadaşlar ben anladım. Ben evde durdum böyle oluyorum herhalde. Arada gezeceksin. Ama ben on beş günden beri evdeyim, bir yere gitmedim ki. Vallahi bir tek köye gittik. Aa doğru, köye gittik. Başka bir yere gitmedim. Tamam gelinle gittim de. Gelinde de evdeydik, bir yere çıkmadık yani. Neyse arkadaşlar bu video böyle olsun da. Görüşürüz. Tembellik videosuydu bu. <laughs> Vallahi.